Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir spor videosundan hepinize selamlar. Umarım gününüz iyi geçiyordur. Benim günüm yeni başladı. Sporla başlıyoruz tabii ki güne. Bugün e, push day, göğüs günü, itiş günü. Bakalım böyle bir itiş günü yapacağız. E, size çekeceğim hangi hareketleri yaptığımı, neler yaptığımı. Ve bugün bir form kontrol, form check yapacağız. Bir ay sonra gelen bir videoda. Bakalım bir ayda ne kadar gelişmişim. E, tabii ki bulk sürecindeyim. Bulk süreci ne demek? Kilo alma sürecindeyim. E, öyle yani. Devam. Öncelikle hafiften kendimizi ısındırıyoruz. Ee, fly hareketiyle.
Fly hareketiyle ısınmamın en büyük sebebi omuz aktivasyonunun ve göğüs aktivasyonunun iyi olması. Bir de yapması kolay bir hareket. Çok fazla oyalanmadan iki set şeklinde ısınıyorum burada. Omuz sakatlığı yaşamamak için göğsümü ve omuzumu iyice ısındırıyorum burada. Ben iki set yapıyorum. Siz üç set yapabilirsiniz. Tamamen kişiden kişiye göre değişir. Arkadaki çocuk ne yapıyor ben anlamadım. Öyle yani.
Daha sonraki hareketimiz bench press. Toplamda yetmiş kilo var. yetmiş kilo bench press.
Ve geldik antrenmanın en önemli noktasına, bench press. Gücümüzü arttırabilecek en iyi hareketlerden bir tanesi bench press. Burada yetmiş kilo basıyorum. Ee, yaklaşık on bir tekrar. üç set boyunca böyle bu şekilde basacağım. İndirirken aslında biraz daha yavaş indirmem lazım. Çünkü bu hareket itiş hareketi olduğu kadar aynı zamanda çekiş hareketi. Ee, ama hissettiğimi biliyorum. Hissederek yapıyorum hareketleri. Hadi oğlum be, bas be, bas, helal olsun be.
Arkadaşlar bench press set sayısı üç set. Tekrar ise yapabildiğimiz kadar tekrar. Ben şu an on bir tekrar yapıyorum her sette. Bu değişkenlik gösterebilir haftadan haftaya. Bu hafta e, mesela on bir yaptım. on ikiye doğru deniyorum. Eğer on iki olmazsa on birde devam ediyorum. on iki olursa ağırlığımı artırıyorum ve sekizden başlıyorum. yetmiş ise yetmiş beş kiloya çıkıyorum. Böylece progressive overload yapmış oluyorum. Şimdi e, bench press'i üç set yapacağım. Size bir setini çektim. Bench press'ten sonraki hareketimizi de yine çekeceğim. Bench press'i bitirdim. Şimdiki hareketimiz ise shoulder press. İlk iki hareket güç odaklı. Daha sonrasında estetik odaklı gidiyorum. Gücümü arttırıp estetikte gözükmeye çalışıyorum. Ama bulk sürecinde olduğum için, kilo aldığım için çok da estetik gözükmüyorum ama olsun.
Bir yerde coverlamak lazım diye düşünüyorum.
Sıra geldi shoulder press. Abi shoulder press en sevdiğim hareketlerden ikincisi. Gerçekten de insanı zorluyor ama zorladığı kadar da bir o kadar zevk veren bir hareket ben daha bilmiyorum. Burada da iyi bir şekilde basıyorum. Yaklaşık üç set basacağım bunu da. on sekiz kilo ile basıyorum. Evet. Helal be oğlum sana. Bak bak surat nasıl kızardı görüyor musun abi? Basarken böyle suratın biraz çirkin olacak yani, anladın mı? Umursamayacaksın kardeşim. Helal lan sana.
Tükeniş. Her sette tükenişe gitmek lazım. Şimdi shoulder press yaptığım ağırlıklar on sekiz kilogram. <laughs> Ee, on sekiz kilogram ile yaptık. üç set yapıyoruz. Yine her set tükenişe gidene kadar. Mesela ben bu sette on iki tekrar çıkarabildim. Sonraki setlerde de on iki tekrar çıkarsa bundan sonraki göğüs gününde artık yirmi kilolara geçeceğim. Böylece ağırlığımı arttırmış oluyorum ve güçlenmiş de oluyorum yani. Anlatmak istediğim nokta bu. Şimdi devam edelim. Shoulder press'i bitirdik. Şimdi, e, chest fly yapacağız. Yani göğüs açıp kapatma dediğim Türkçelerini bilmiyorum arkadaşlar. E, şundan bahsetmek istiyorum. Gelecek versiyonun senin sadece bir karar almanı bekliyor. Gelecek versiyonundan sadece bir karar uzaktasın. Ve o kararı almak için feda etmen gereken şeyler var. Birincisi konforun, ikincisi rahatın, üçüncüsü belki de maddi kaynakların. Fakat maddi kaynakları hiç önemseme, çünkü aldığın bu karar, aldığın bu maddi kaynakların gitmesi yönündeki karar senin daha fazla maddi kaynak çekmene sebep olacak. O yüzden de kendine yatırım yapmaktan korkma ve sadece düşle, hayal et. Gelecekte nasıl bir insan olabilirsin? Şu anda doğru olduğunu bildiğin şeyleri yapmaya başlarsan gelecekte nasıl bir insana dönüşebilirsin? En kötü bir yıl içinde nasıl bir insana dönüşeceksin? Hani bir yıl kendine süre koy, bir yıl, hayatından bir yıl yani. Çok zor bir şey değil bence. O yüzden de o kararı al ve bir şeylere başla artık, neyse. Şimdi fly hareketine geçiyoruz, dediğim gibi chest fly. Buna ne denir lan? Göğüs uçuşu. Bilmiyorum ama yapacağız şimdi.
Şimdi de geldik zurnanın zırt dediği yere geldik arkadaşlar. O da chest fly. Chest fly hareketini gerçekten de önemseyerek yaptığım bir hareket. Çünkü ben göğsümü başka hiçbir harekette bu kadar iyi hissetmiyorum kardeşim ya. Böyle bir hareket olamaz. Bu hareketi kim düşündüyse Allah ondan bin razı olsun. Burada, e, yaklaşık yirmi beş kilo olması lazım. yirmi beş kilo ile basıyorum. Surata bak, kıpkırmızı oldu. Zorluyorum yani, anladın mı? Tükenişe gidene kadar o hareketi yapacağım illaki ya. Başka bir yolu yok yani kardeşim. Büyütmenin başka bir yolu yok. Bas lan. Geldi. Bas. Son bir. Helal be.
Şimdi fly hareketini de bitirdik. Fly hareketinden sonra yapacağımız lateral raise, omuz açışı yana doğru. Türkçe sekteye uğradı arkadaşlar. Bu Dubai yaşantısında gerçekten de günde belki on on beş kelime Türkçe konuşuyorum. Hani ailemle konuşmadığım zamanlarda. O yüzden de Türkçe unutma olayı gerçek yani. Biraz Türkçe kelimeleri unutuyorsun veya Türkçe konuşurken araya İngilizce kelimeler kayabiliyor, girebiliyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Türkçe'ye çok önem veren bir insanım. Hatta sırf bu yüzden Türkçe bir dövmem bile var yani. İngilizce yaptırmadım. Dilimiz önemli, dilimizi korumamız lazım. Şimdi her neyse lateral raise'e geçelim. Lateral raise nasıl yapıyorum? Dropluyorum. on kilo ile başlıyorum. Ee, artık kaç tekrar çıkarsa on iki tekrar, on üç tekrar. Daha sonra sekize düşüyorum. sekizde de aynı tekrar sayısı. altıya düşüyorum. Böyle üç set yapıyorum. Aynı bu şekilde bozmadan üç set. Lateral raise pump. Lateral raise felaket.
Burada da bowling topu omuzların en büyük sırrı olan lateral raise spam diyoruz arkadaşlar. Spam demek yani abartıyoruz. Olabildiğince fazla yapmaya çalışıyoruz. Gerekirse dropluyoruz. Ama bir şekilde bu lateral raise'i en iyi şekilde yapıyoruz. Sebebi ise şu: bu hareket yan omuzları eşek gibi büyütüyor ve yan omuz demek omuz genişliği demek. O yüzden de basabildiğin kadar basman gerekiyor. Kendini burada tüketmen gerekiyor. Zaten küçük bir kas grubu olduğu için de fazla dinlenmene de gerek yok. Hemen toparlarsın ve sonraki sete girersin. Burada dropluyorum arkadaşlar. on kilo, sekiz kilo ve altı kiloyu dropluyorum. Budur yani. Olay budur abi. Şu anda altı kiloya geçtim. altı kiloyla bakalım nasıl gidecek performans. İyi gidiyor. Evet, başladı. Bir tık zorlanmalar başladı. Haydi lan. Hadi oğlum. bir, iki, üç. Aa, helal be.
Bu omuzun büyümekten başka çaresi yok. Lateral raise'i bitirdik arkadaşlar. Normalde göğüse bir hareket daha koyuyorum. O da upper chest'e vuracak. Yani yukarı göğsümüze vuracak bir hareket. Incline dumbbell press. Fakat şu anda işe geç kalacağım eğer o harekete de girersem. O yüzden de triceps gireceğim şimdi. Tricepsleri basıp ondan sonra çıkacağım. Anladığınız gibi göğüs, omuz ve arka kol. Klasik bir itiş günü. Şimdi triceps'i çekelim.
Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Triceps extension. Triceps kolumuzdaki en büyük kas gruplardan bir tanesi. Dolayısıyla tricepsimizin büyük olması kolumuzun büyük gözükmesi demek. Basabildiğin gibi basacaksın ya. Bunun A'sı B'si yok. Dikkat etmen gereken en önemli nokta sadece dirseğinin sabit bir noktada kalması. Bu da senin tricepsini en iyi şekilde esnetecek açıyı korumanda Yardımcı olacak tabii ki de. Burada bir beynim yandı. Düşünüyorum acaba kamera açısına göre nasıl çıkacak? Aynen öyle, bunu söylüyorum zaten. Şimdi geldik. Diğer kolu yapıyoruz. Tekrar sayısı önemli değil. Bu harekette tekrar sayısı saymayın. Ne zaman ki bir sonraki tekrarı çıkaramazsanız işte o zaman tamam demektir o set. İkinci sete geçebilirsiniz dinlendikten sonra. Yarınlar yokmuşçasına basacaksın lan. Bas oğlum bas. Basmazsan gelişemezsin kardeşim. Yalnız kalsan da bas. Bas. Helal be oğlum sana be.
Benim bir göğüs günüm böyle geçiyor. Yaptığım hareketler bunlar. Ee, siz göğüs gününde neler yapmayı seviyorsunuz? Hangi hareketleri yapmayı seviyorsunuz? Benim favori hareketlerim bunlar şahsen. Yani bench press şart. Mesela fly. Abi göğsü mükemmel hissediyorum ya. Yani buna hissetmek mi denir ne denir bilmiyorum ama yani göğsü gerçekten de hissettiren bir hareket. Zaten onun haricinde e, triceps extension bayılıyorum ya. Bayılıyorum. Spor ibadetimizi de yerine getirdik arkadaşlar. Allah kabul etsin. Şimdi e, duş alacağız. Bir de besleneceğiz. Anana avradını. Dubai yine çok sıcak. Mart'ta olmamıza rağmen sıcak bir hava esiyor. Böyle bildiğin. Güneş zaten yakıyor. Ee, hapishanemizin gördüğünüz gibi hapishanemizin e, spor salonundan çıktık şimdi. Hücremize gidiyoruz. <laughs> Hücremize e, beslenmemizi hazırlayacağız. İşe hazırlanacağız ve işe gideceğiz. Şimdi form kontrol yapmaya geçelim arkadaşlar, hazırsanız.
Form kontrole geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi omuzlarımız güzel bir şekilde çıkmaya başladı. Göğüs çizgilerimiz oluşmaya başladı. Şöyle yandan bir poz verdik. Trisepsimiz güzel gözüküyor. Omuzumuz abi, lateral raise'in faydaları budur işte ya. Bir de genetiğimiz güzel. Annemiz babamız genetiği sağlam. Biz de sağlam genetikler almışız aileden. Sırtım büyük. Sırt çalışmayı ayrı severim. O yüzden de sırtım büyük duruyor. Şimdi şöyle bir triceps verdim. Evet abi, triceps güzel yerden bağlanıyor şahsen. Nice.
Protein shake'imizi yaptık. Hazırlandık. Duşumuzu aldık. Artık işe gidebiliriz. Şundan bahsetmek istiyorum. Ben bu bulk sürecine başladığımda yaklaşık yetmiş kiloydum ve şu anda aradan geçen bir buçuk aydan sonra yetmiş yedi kiloya geldim. Bunda en büyük yardımcısı olan şey tabii ki de protein shake ve bunun tarifini zaten size vermiştim önceki sırt videosunda. Ama o videoyu izlemeyip de bu videoyu açanlar için yine tekrardan vereceğim. Arkadaşlar iki yüz gram yulaf, tabii ki bu ihtiyacınıza göre, sizin hareketlilik seviyenize göre arttırmanız gereken, e, yulaf, özellikle karbonhidrat açısından. Yani benim ihtiyacım olan şu anda iki yüz gram ve, e, sütle beraber yapıyorum bunu. beş yüz mililitre süt, iki yüz gram yulaf,
Bir ölçek protein tozu ve bal karıştırabilirsiniz. İçine çeşitli kuru yemişler, çeşitli meyveler atabilirsiniz. Tamamen zevkinize göre. Ee, kuru yemiş atarsanız protein miktarını arttırmış olursunuz. Aldığınız sağlıklı yağları arttırmış olursunuz. Bu tabii ki yine ihtiyacınıza göre ama benim şu anda bunlara ihtiyacım olmadığı için ben bu şekilde ilerliyorum. Siz nasıl isterseniz öyle ilerleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Peace.